Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz. Kuzenimle birlikte. Ama kuzenim konuşmayacak video boyunca. Evet. Böyle içerikler daha önceden çekmiyordum. Bu benim bayağıdır işte uzun videolardan çekmiyordum. Shorts'tan devam ediyordum. Sesimle çekmiyordum uzun video. Ve böyle bir içerik ilk defa çekiyorum. Korku içeriği. Like sayısına göre belki bir bölüm daha çekebilirim. Evet, o zaman oyunumuza başlayalım. Bu arada birinci gecedeyiz şu anda. <laughs> Şimdi başlıyorum. Korkmuyorum aslında. Daha önceden oynamıştım ama videoya çekmemiştim. Şu anda kuzenim de oradan garip <laughs> hareketler yapıyor. Beni güldürüyor falan işte. O zaman daha fazla boş yapmayalım, başlayalım. Çok heyecanlıyım. Bayağıdır oynamıyorum.
Ben de.
Şimdi başladık. <laughs> Evet, bebişimiz burada. Tipi çok çirkin. Evet, şu anda bebişimizin amacımız bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Şimdi bebeği şöyle koyuyoruz. Evet, koyduk bebeğimizi. Şimdi şuraya bebeğimizin buzdolabından biberonusunu alacağız. Evet, biberon neden en üstte tek duruyor anlamadım. Şimdi bebeğimiz gözlere bak. <laughs> Bebeğimiz güldü şu anda. Biraz salmış. Bunu temizleyelim. Evet. Şimdi bebeğimizi... Ay, burası değil. Burası değil. Yanlış yer. Evet. Şimdi bebeğimizin altını değiştirmeye gidiyoruz. Salmış. Ay bu kedi ne ya? Ruhu kurtar diyor. Kurtaralım. Bir ruh serbest bırakıldı. Bu ne? Bilmiyorum. Şimdi sen git buraya. Bu ne? Ha, tamam. Burası açılmıyormuş. Şimdi bebeğimizin bezini alacağız. Bebek yok arkadaşlar. Bebek kaçmış. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ay, gülüyor bir de. Gülüyor, tamam. Bebeği yatağa götür. Uyuyacaksın mı? Uyu. Tamam. Uyusun. Burası mı? Burası değil. Burası. Evet, burada bir koyun var. Merhaba koyun. Koyuna yazık. Şimdi bunu atıyoruz. Bacakları şeyde kaldı ama olsun. Amaç. Masal kitabını bul ve otur. Bulunacak bir şey yok. Ay. Tamam. Ya bu niye ikide bir düşüyor? Bebek de bana bakıyor oradan. Şimdi oturuyoruz.
Açalım. Burada bla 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 bla. Siz okuyabilirsiniz durdurarak. Ben okumuyorum şimdi. Tamam, okuduk. İyi geceler. Yastığını da yapmamış. Neyse. Çık ve kapıyı kapat. Kapatalım. Görüşürüz. Abuzer. Abuzer olsun <laughs> adı. Şimdi kanepede TV izleyelim. İzleyelim. Bakalım. Kanepede rahatla. Kedi var şurada da bir tane. Ay, uykumuz geliyor. Uykumuz mu geliyor? Hadi gözümüz kapanıyor. Ay ne oldu Abuzer, neden ağlıyorsun? Tamam. Abuzer ağladı arkadaşlar. Sesini biraz açacağım. Tamam. Anam, Abuzer yok. Neredesin Abuzerciğim? Abuzer. Burada mısın? Bunun içinde misin? Tamam. Abuzer. Abuzer ne yapıyorsun oğlum? Biz buradan geçmedik mi zaten? Ne oldu? Sen ne yapıyorsun gece gece? Ne yapıyorsun? Şimdi seni çamaşır makinesine atacağım. <laughs> Atıyorum.
Nerede?
Tamam, şimdi kapatıyorum. Temizlensin. Tamam.
Nerede?
Evet, şu anda temizleniyor Abuzer. Kendisi. <laughs> Evet Abuzer, hadi gel. Yatağa götürelim seni. Uslanmışsındır diye düşünüyorum. Gözlere bakın. Bu arada sinek var şu anda yanımda. Çok sinirim bozdu. Ha ne var? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun bebe? Beşiğe doğru peluşu koy. Şimdi doğru peluş ne arkadaşlar? Ha evet, bu kedi olduğu için muhtemelen kedi peluşunu istiyor. Bir dakika, alamıyoruz. Ha aldık. Evet, koyduk. Çık ve kapıyı kapat. Kapatalım. Bu arada görevlere şuradan bakıyorum. Merak edenleriniz olur diye şuradan bakıyorum. Çizeyim. Şöyle şu daire içine, hatta okla aldım. Tamam, buradan bakıyorum görevlere arkadaşlar. Şimdi kanepede TV izleyeceğiz. İzleyelim. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, uykumuz geliyor tekrar. Bir dakika, ne oluyor? Evet, ikinci bölüme geçtik galiba. Reklamdan sonra buradayım. Reklam. Tamam, ikinci gece. İkinci gecedeyiz. Bu arada tamam, bu arada korku müziğine bakın arkadaşlar. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama böyle bir korku müziği var. Şimdi başlıyoruz.
Evet, şimdi buzdolabından beberonu al. Biberon. Şimdi Abuzer'in biberonunu alacağız. Ay ay. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Biberonu bul. Ha, arkamdan bir şey çıkacak sandım. Ay, biberon uçuyor biberon. Biberonu bebeğe ver. Bu kapı açıktı arkadaşlar. Ne oldu? Evet, <laughs> bir an ay, ne oluyor? Fırlattım yanlışlıkla. Evet, bir an bebek sanki burada değildi. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Tamam, götürelim. Bebe ne yapıyorsun bebe? Bebek düşme bebek. Bir dakika. Tamam, burada mısın? Heh. Ay, ne oluyor be? Arkadaşlar bez canlandı. Bezi yakala. Yakalayamıyorum. Bir dakika. Evet, bez aşçı olmuş arkadaşlar. Neredesin? Üst kata çıkıyor. <laughs> Bir dakika, nereye gitti? Heh, uçuyor. Tamam. Buraya mı girdi? Burada. Bir dakika, ne oluyor be? Ay kıyamam, kafasını çarptı. Evet, şimdi Abuzer'in altını değiştireceğiz. Mutfak burası. Ha. Ya bebek bezi neden ikide bir düşüyor ya? Tamam Abuzer gel buraya. Bebeği yatağa götür. En kritik nokta. Ay. Arkadaşlar gözlerini gördünüz mü? Gözleri değişti. Abuzer sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neden öyle yapıyorsun? Tamam. Bebeği yatağa götür. Masal kitabını bul da yatır. Prens ve Tavşan. Bunu istiyorsanız tekrardan durdurarak okuyabilirsiniz. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Ay. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam. Bir dakika. Doğru peluş tavşan olmalı. Okumaya devam et. Tamam, devam edelim. He, bla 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 hop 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 falan. Tamam, bitti. İyi geceler Abuzer. Kapatalım. Şimdi rahatla kanepede TV izle. Her zaman da bunu yapıyoruz. Bu ne? Ha. Şimdi kanepede kapıda biri var. Abuzer'in peluşu ne alaka? Üzülmüş, üzülmüş. Bu ne? Böyle bir şeyler. Ay tamam geldim. <gasps> Tost makinesi gelmiş. Tost makinem gelmiş. <laughs> Tamam. Kanepede rahatla. Tamam, rahatlayalım. Rahatlıyoruz, uykumuz geliyor. Evet. Şu anda 3. bölüme, 3. gece. Evet, gene reklam çıktı. 3. geceye geçtik diyecekken. Bence bu bölümü de oynayalım. Sonra kapatayım mı? Veya 4. bölümü de oynayalım. 5. bölüme gelelim. 5. bölümü oynamayalım ama. Çünkü bir dakika. Bu neymiş? Ben oyunu oynuyorken ben eskiden de bir aralar oynuyordum. 6 gece vardı. 6 geceden sonra kaçış vardı. Bilmiyorum. Pikmin'i de oynayalım. Şuradaki Pikmin'i de oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Evet, şimdi oynuyoruz. Başlıyoruz. Kanepede TV izle. Neden? Bu arada şunu bir dakika. Bir dakika, ne oluyor? Bebek gene şey olmuş. Bir şeyler olmuş bebeğe. Abuzer bir dakika. Ya bu arada sinek dadandı yanıma. Tamam. Bebeği sakinleştir. Çık ve kapıyı kapat. Görüşürüz bebe. Yiyecek bir şeyler bul. Peynirli bir tosta ne dersin diyor. Tamam. Tost makinemizi açmış mıyız? Açmışız. Ay, tost makinesi. Bir dakika, ne oluyor be? Heh, tamam, peynirli bir tost. Bir ekmek alalım. Ekmeği koyalım. Şimdi peynir alalım. Peynir. Bir dilim al. Ay. Bir dakika. Ay, biz bunu neden alamıyoruz? Peynir topla. Tamam. Peyniri koy. Tamam, bu kadar yeterli bence. Bir de tost koyalım. Çünkü peynirli demiş. Başka bir şey dememiş. Şimdi tostumuzu pişiriyoruz. Ay. Başımız. Ay, ay, ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar, feed me diyor. Beni besle diyor. Tamam, bebek beslenmek mi istiyorsun? Tamam. Evet, bebeği besle senin canavar. Bu neden bu kadar uzakta ki? Evet, şu anda ayvayı yedik. Ayvayı yemiş bulunmaktayız. Bir dakika, böyle bir yer var, böyle bir yer var. Korkunç şeyler yok. Bu arada kuzenim gözünü kapatıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Dua oku. Kuzenime de bu arada. Şu anda dua okuyor kendisi. Bir dakika, <laughs> bir dakika ama ben çekiyorum şu anda.
Sen de okuyayım.
Oku oku. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar. Sen devam etmek ister misin? Tamam, şimdi kuzenim devam edecek. Ben korktuğumdan dolayı bir şey olduğunda bağırabilirsin. Sorun yok. Ne yapıyorsun? Tamam tamam.
Yolu unuttum.
Yolu unutmuş. Bir dakika.
Heh.
Şu şuraya git, şuraya git.
Burası donuk muydu?
Tamam böyle. Tamam git. Tamam git git git. Bir dakika, bir şey olmuyor. Tamam, bir şey olmuyor, dur. Ne, bu ne?
O kadar çok ileri gittim ki. <laughs> Gözümü kapattım çünkü.
Bir dakika. İleri git. Bismillah. Arkadaşlar nereye gideceğiz?
Boş ver orayı.
Bir dakika, biz burayı bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bulduk. Ama burası hayır, burası <laughs> şeye açılıyor, daireye açılıyor. Evet, şimdi buradan gidiyor. Bir dakika. Kapı kapandı. Kapı kapandı. Neden kapı kapandı? Kilitli diyor. Tamam. Hadi kilitli. Hadi öyle olsun. Burası mı bizim? Neresi bizim şeyimiz? Aa, bu ne? Ha. Bir dakika, bizim evimiz nerede? Arkadaşlar bizim evimiz nerede? Ha, burası. Abuzer'in tipe bakın arkadaşlar. Bir dakika, şurayı kapatalım. Abuzer'e bakın. Ne oldu Abuzer? Ay pardon. Ne oluyor be? Ha tamam. Başarının kilidi açıldı diyor. Tamam. Abuzer'e tamam, alt değiştirme mi? Bu ne? Böyle bir şey yoktu. Neyse. Alt değiştirme masasına geçir.
Bebek. Bebeği atmak için pota yapmışlar.
<laughs> Şimdi evet koyalım.
Başında dursana.
Beze alacağım. Bir dakika. Bir dakika. Ben diğer kanallardan izlediğime göre burada kötü şeyler, korkunç şeyler oluyordu.
Ben devam edeyim mi?
Hayır. Dur. Bir dakika. Bebek böyle birden bize jump scare mı ne atıyordu? O yüzden ben buraya bakmıyorum. Bence sizin de bakmanızı tercih etmem. Bir dakika. Evet, şu anda. <laughs> Şu anda. Evet, şu anda arkadaşlar dediğim korkunç şeyler oldu. Tamam. Ne yapıyorsun Abuzer?
<laughs> Üst kattaki acil durum. Allah kahretmesin. Ne oluyor be? Bir dakika. Tamam, korkmayın arkadaşlar, biz sabah oynuyoruz bu arada. Sabah oynadığımız için fazla sorun yok.
Sorun yok.
Sorun yok. Sözde. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede? Burası. Tamam. Burası. Tamam. <laughs> Şimdi sorun yok.
Hani böyle okullarda böyle hani özel günlerde karavan gelir, karavan gelir ya, hani böyle içine bineriz işte böyle şey 3D film izleriz.
Evet şu anda. He.
Onda böyle şey çıkıyor ya hani.
Evet arkadaşlar, burası böyle. Bebeği yatak odasına götürün. Ne yapıyorsun Abuzer?
Bir şey anlatabilir miyim? Nasıl bir durum hiç bilmiyorum.
Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir tane reklam çıktı.
Ben telefonu
Birazcık şey olmuş olabiliriz. Evet şimdi bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bebeğe bir şey oldu. Ay ne oluyor? Merhaba Abuzer. Ne oluyor?
Abuzer kafayı yiyor.
Prens ve koyun. Ay kıyamam, oyuncaklara bak.
Ay. Dün gece okumadım ya.
Üzülmüşler. Şimdi bebeği sakinleştir.
Abuzer'in rüyasına girmiş.
Bebek bu arada Abuzer. Gözüm kapalı giriyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Hani gözün kapalıydı?
Bebeği beşiğe koy. Tamam. Doğru, peluş koy.
Abuzer anime izlemiş biraz.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi. Evet arkadaşlar, sakinleştik biz şimdi. Masal kitabını bul ve otur. Masal kitabı Prens ve Koyun. Tamam. Arkadaşlar bu arada korkmanıza gerek yok. Hiç korkulacak bir oyun değil.
Koyun.
İsteyen okuyabilir.
Kitaptaki koyun bile çaresiz yani.
He. Şu ne oluyor be? İşte burada sesli şey açık. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor?
Koyun da kafayı yiyor.
Şu anda ne oluyoruz? Şu anda bebeğe tapıyoruz arkadaşlar.
Tövbe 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 tövbe.
<laughs>
Tövbe.
Gidiyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Üçgene gidiyoruz. Ay sarıldık bebeğe. Ne güzel.
<laughs> Anime izlemiş.
<laughs> İyi geceler diyor.
İyi geceler.
İyi olması gerekiyordu orada. İyi geceler.
İyiyi unutmuşlar.
Sana da iyi geceler Abuzer.
Hani animeci.
Evet. Evet şu anda öne çıkan koyun. Evet, başarının kilidi açıldı diyor. Şimdi evet arkadaşlar, şu anda reklam çıktı ve buradayız şu anda, daha fazla şimdi başka diyor. Dur kuzenim izle. İsmini paylaşmak istemiyorum.
Ben niye izliyorum?
Evet. Daireye gir. Hangi daire ama?
İzliyorum ben.
Hangi? Bir dakika.
O hangi
Bura bana bir yerden tanıdık geliyor arkadaşlar.
korkutucu bir şey olacak.
Kesin. Şu an izliyorum, gerçekten izliyorum.
Yukarıya gitme diyor. O yüzden yukarıya gidiyoruz arkadaşlar. Evet.
Kurallar çiğnenmek için vardır.
Şimdi arkadaşlar biz bunu...
Ama birazdan tüküreceğiz.
Evet şimdi bunu yapmasam mı? Diğer bölümde mi yapsam?
Bence git, bence git.
Arkadaşlar ben bunu diğer bölümde yapacağım. Tamam mı?
Hayır git, şimdi git.
Arkadaşlar bu videoya eğer 40 like gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Dediğim gibi 40 like gelmesi lazım. Çünkü bizim burada ödümüz kopuyor arkadaşlar. Ve siz like atmadan izliyorsunuz yani bazılarına diyorum. Evet arkadaşlar şu anda sesler geliyor oyundan. Yukarıya şu anlık gitmiyorum. Eğer bu videoya 40 like gelirse part 2'de gideceğim.
Şu an izleyiciler çok sinirli.
Evet şimdi evet arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz, kanalımı seviyorsanız ve hala abone olmuyorsanız yani yazıklar olsun diyorum. Tamam mı? Ben videolarıma o kadar emek veriyorum. Siz de bir like atıp abone olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.